Öyle günler geçiriyoruz ki kimsede otokontrol diye bir şey kalmadı.
Benim oğlum da kontrolün otosu da manueli de olmaz Sanemciğim.
Aysun Hanım mı?
Evet. Bu kadar ısrarla aradığına göre Emir'in burada olduğunu öğrenmiş. Ama şu anda kötü babalık vaazı yiyecek durumda değilim.
İlginç aslında. Çok üstüne geliyor değil mi? Yani onu tanımasam yeni bir kocası ve başka bir oğlu daha olduğunu hiç düşünmezdim. Sanki bütün hayatını Emir'in sorunlarıyla ve seninle doldurmaya çalışıyor gibi. İlginç.
Tabii. Eğer telefonlarıma cevap verilmiyorsa adres belli. Öyle değil mi?
Hoş geldiniz. Biz de tam kulaklarınızı çınlatıyorduk Aysun Hanım.
Ünal, yalnız konuşabilir miyiz lütfen?
Aysun, bugün bir baskın yedim, ikincisine karnım tok.
O ne demek öyle?
Oğlun birkaç saat önce önemli bir toplantımı bastı ve ortalığı dağıttı demek oluyor. Annesinin de gecemi zehir etmesine müsaade etmeyeceğim demek oluyor.
Benimle ne biçim konuşuyorsun böyle sen?
Aysun, bence kocanın ve küçük oğlunun yanına dön. Enerjini biraz da onlar için harca. Çünkü bizim için harcadıkların boşa gidiyor. Biraz kendi hayatına dön ha.